Çok eski zamanlardan birinde Napoli yakınlarında yaşlı bir tüccar oğlu Covanni ile yaşarmış. Covanni akıllı ve becerikliymiş. Ufacık heybesini tahıllarla doldurur, bütün gün ormanda kuşlara yem verirmiş. Gel zaman git zaman, kuşlar da Covanni'yi sevmişler. Sevinçle ona şarkılar söylemeye başlamışlar. Bir süre sonra Covanni kuşların dilini öğrenmiş. Günlerden bir gün babası uzak bir yola gidecekmiş. Yolculuklarının dördüncü gününde baba oğul güvertede denize bakarlarken yanlarına iki martı konmuş. Covanni derin bir ilgiyle martıların çığlıklarını dinliyormuş. Babasının ısrarı karşısında duyduklarını söylemiş. "Bu geveze kuşlar saçmalıyor baba. Diyorlar ki çok yakın bir zamanda şans bana gülecekmiş. Hatta sen gelip benim elime su dökecekmişsin. Annem ise kurulanmam için havlu tutacakmış." Baba çok kızmış. Oğlunu hırsla itivermiş. Covanni dalgalar tarafından sallanan geminin güvertesinden denize düşmüş. Deniz çok dalgalı olduğundan çocuğu bulamamışlar. Ama azgın dalgaların arasında suyun üzerinde kalmaya çalışan çocuğu başka bir gemi görüp kurtarmış. Geminin sahibi Covanni'yi uzak bir ülkeye götürmüş ve onu kralın hizmetine vermiş. O günlerde kral çok kederliymiş. Çünkü bir süredir üç koca kara karga kralın çevresinden ayrılmıyormuş. Kargalar gece bile krala rahat vermiyor, yatağının başından ayrılmıyorlarmış. Covanni kargalarla sohbet etmiş. Meğer kargalar kraldan kendilerine kadılık etmesini istiyorlarmış. Üçü de kargalar kralı olmak istiyor ama kimin kral olacağına karar veremiyorlarmış.
Majesty, the northern woods are stirring.
Kralın seçeceği karga, kargalar dünyasının kralı olacakmış.
Now, settle down.
Covanni bunu krala anlatmış.
Let's hear what this is all about.
Kral kargaların ne istediklerini anlayınca çok sevinmiş.
Caron, you are the new crown ruler.
Yeniden yaşama sevincine kavuşmuş, canlanmış. Kargalar içinde en yaşlısını kargalar kralı olarak seçmiş ve kargalar uzaklardaki ülkelerine uçup gitmişler. Kral ise Covanni'ye sadece ülkesinin yarısını değil, bir tanecik kızını da vermiş. Sonra da kendisi zaten yaşlı olduğundan bütün krallığını Covanni'ye bırakmış. Covanni çok iyi kalpli bir kralmış. Herkese yardım eder, yoksulları yedirir ve içirirmiş. Bir gün sarayına uzak diyarlardan iki yaşlı insan gelmiş. Covanni onları hemen tanımış, kendi anne ve babası olduğunu anlamış ama ihtiyarlar bu kudretli kralın kendi Giovanni'leri olabileceğini akıllarına bile getirmemişler. Kral onları yemeğe çağırmış. Yemek öncesi elini yıkarken yaşlı adam hemen yanına gelip eline su dökmüş. Yaşlı kadın da elini kurulaması için krala havlu tutmuş. Covanni içini dolduran coşkuyu artık gizleyememiş. Mutluluk içinde anne ve babasının kollarına atılmış. Onları kucaklamış, onlar ise kralın kendi evlatları olduğunu görünce mutluluktan ağlamışlar. İşte o gün bugündür Covanni anne ve babasıyla birlikte oturur. Zamanları oldukça kuşları dinlerler. Kuşların onların bilmediği dünyalara dair hikayelerini hep merakla beklerler.